Sözcü gazetesi yazarı İsmail Saymaz bugünkü köşe yazısında Hakan Ural'ın Montrö Boğazlar Sözleşmesi ve Kanal İstanbul'la ilgili bir televizyon programında yaptığı yorumlara tepki gösterdi. Saymaz, Hakan Ural'ın yanlış aktardığı bilgileri de düzeltti. İsmail Saymaz'ın yazısı şöyle. Montrö Anlaşması'nın tartışmaya açılmasına ve TSK'daki tarikat örgütlenmesine itiraz eden bir duyurudan ötürü 10 emekli amiralin gözaltında 5. güne uyandığı saatte emekli süperstar Hakan Ural, Kanal İstanbul ve Montrö hakkında konuşuyordu. Ural yorumcusu olduğu 3. sayfa ve magazin ağırlıklı TV programında Boğazlar meselesini masaya yatırırken karşısındaki çıtı pıtı spiker ise 3000'den gelinen nokta zaten bence her şeyi açıklıyor diyerek emekli süperstara hak veriyordu. Tuhaflık bir değil ki. Geceleri TV tartışmalarında karşılıklı türküler söyleniyor. Sabahları uluslararası sözleşmeleri, magazin ünlüleri ele alıyor. Ural masaya elini vura vura Montrö'den ötürü yabancı savaş gemilerinin boğazdan vızır vızır geçtiğini öne sürüyor. Şöyle diyor. Kanal İstanbul'u kim istemez? Amerika istemez. Kanal istemem ben Amerika olsam, Rusya olsam istemem. Ne güzel elimi kolumu sallayıp Fransa olsam istemem. Macron'a kızıyoruz ya. İstediği an Fransız savaş gemisini vızır vızır geçirir. Halbuki Montreux'e göre Karadeniz'e kıyıdaş olmayan ülkeler Boğaz'dan geçebilmek için 2 hafta önceden Türkiye'ye ön bildirimde bulunmak zorunda. Gelecek gemilerin toplam tonajı 15.000 tonu aşamaz. 9'dan fazla gemi geçemez. Uçak uçurulamaz. Denizaltı gönderilemez. Karadeniz'de 21 günden çok kalamaz. Üstelik bu barış halinde böyle. Savaş halinde Türkiye gemilere yasak uygulayabilir. Montrö sayesinde Karadeniz ABD'nin izinsiz giremediği tek deniz olarak biliniyor. Bu yüzden ABD Montreux'ün değiştirilmesini istiyor. Ayrıca Ural Boğaz'dan ücretsiz geçildiğini sanıyor. Türkiye sağlık kontrolü, fener, şamandıra ve kılavuzluk ücreti alıyor. Ücret 2,5 frank kuru üzerinden belirleniyor. Kuşkusuz düşük gelir elde ediliyor. Uzmanlar ücretin anlaşmayla artabileceğini kaydediyor. Ural Boğaz'dan geçen gemi sayısının 2023'te 86 bin olacağını iddia ediyor. En hafif deyimiyle yanlış biliyor. Boğaz'dan geçen gemi sayısı her yıl azalıyor. Örneğin 2006 yılında 54.880 gemi geçti. 2010 yılında 50.871 gemi, 2015'te 43.544, 2020 yılında rakam 38.404'e düştü. Kanal İstanbul'un çevre etki değerlendirme raporuna göre 2071'de 86.251 geminin geçeceği tahmin ediliyor. Süveyş ve Panama kanalları kat edilmesi gereken yolu yarı yarıya kısaltırken Kanal İstanbul'da dikkate değer bir yol ve süre kazancından söz edilmiyor. Boğaz'dan belirtilen kalemler dışında ücretsiz geçilen gemiler yol ve süre bakımından kolaylık sağlamayan bu kanala neden para versin? Ayrıca Kanal İstanbul'un daha güvenli olduğu da söylenemez. Çünkü İstanbul Boğazı'nın en dar yakası 750 metre iken Kanal İstanbul'un en geniş yakası 275 metre olarak hesaplanıyor.
Ural'ın sandığının aksine Kanal İstanbul gelir getirecek bir su kanalı değil, dünyanın en büyük hafriyat ve inşaat operasyonlarından biri. ÇED raporuna göre projenin süresi 7 yıl. Bunun 4 yılı kazı ile geçecek. Kanalın kazılmasından en az 1.3 milyar metreküp hafriyat çıkarılacak. 11 ton dinamit patlatılacak. Her gün 10 bin kamyon vızır vızır çalışacak. Küçükçekmece Gölü ve Sazlıdere Barajı yok olacak. Avrupa yakasındaki temel su kaynağı olan Terkos Barajı zarar görecek. Stratejik yeraltı su kaynakları da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin verilerine göre bölgede 226 bin olan nüfus 2 milyona çıkacak. İstanbul'un son tarım alanlarından biri olan bu bölgede hayvancılık sınırlandırıldı. 20 bin futbol sahası kadar tarım arazisi, 200 bin tonluk buğday üretimi, 400 bin ağaç elden gidecek. Kanal İstanbul'un 2019 verilerine göre 75 milyar TL'ye mal olacağı tahmin ediliyor. Bunun 60 milyarı hafriyat ve inşaat masrafından oluşuyor. Ancak İBB'ye göre maliyetler 540 milyar TL'ye yükseldi. İSKİ'nin 25 milyar TL'lik masrafı ve 253 milyar TL'lik hafriyat hariç elbette. Bu kaynakla ne yapılabilir? İstanbul'da Yenikapı Hacı Osman arasındaki metro hattı 60 kez yapılabilir. Kentsel dönüşüm masrafının 14 katı karşılanabilir. 800 bin ev ve iş yeri yenilenebilir ve 3.1 milyon konut inşa edilebilir. 50 milyon öğrenciye okul, 11,5 milyon öğrenciye yurt ve 770 bin kapasiteli hastane inşa edilebilir. 29 milyon öğrenciye burs, 50 milyon muhtaca yardım verilebilir ve 1,5 milyon işsize 10 yıllık istihdam sağlanabilir. AK Parti iktidarını inşaat, maden ve enerji ihalelerine dayanan yandaş kayırma ekonomisi üzerine kurdu. Devletin servetini çılgın proje diye nitelendirilen, geçilmeyen köprülere, uçulmayan havalimanlarına, şehir hastanelerine, paralı otoyollara ve dolayısıyla betona gömen iktidar, şimdi Kanal İstanbul hamlesiyle sıcak para girişi sağlayarak ayakta kalmayı umuyor. Belki de bu yüzden emekli amiraller mahkemede ifade verirken emekli süperstarlar magazin programında Montrö'yü anlatıyor.